A B D Gizli Servisi, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle işlerini kaybeden kişi ve işletmelere yardım için kurulan destek programlarından en az yüz milyar dolar çalındığını açıkladı. Salgınla ilgili dolandırıcılıkları araştırmakla görevli Gizli Servis Koordinatörü Roy Dodson, yaptığı açıklamada Gizli Servis'in takip ettiği vakalar, A B D Çalışma Bakanlığı ve Küçük İşletme İdaresi'nden alınan veriler incelendiğinde salgın yardımı kapsamında yapılan ödemelerde dolandırıcılık tespit edildiğini aktardı. Roy Dodson, üç virgül dört trilyon dolarlık salgın destek programları kapsamında yapılan ödemelerin yaklaşık yüzde üçünde usulsüzlükler yapıldığını söyledi. Söz konusu yüzdenin büyük kısmını işsizlik maaşı ödemelerinin oluşturduğu belirtilirken, A B D Çalışma Bakanlığı yaklaşık seksen yedi milyar dolarlık işsizlik yardımının uygunsuz şekilde ödenmiş olabileceğini ve önemli kısmının dolandırıcılık olarak değerlendirilebileceğini açıkladı. Gizli servisin işsizlik sigortası ve kredi dolandırıcılığı vakalarını araştırırken bir virgül iki milyar dolar paraya el koyduğu ve dolandırıcılıkla elde edilen iki virgül üç milyar dolarlık fonu iade ettiği belirtildi. Salgın ödemelerindeki dolandırıcılıklara ilişkin dokuz yüzden fazla aktif soruşturmanın devam ettiği ve şu ana kadar yüz kişinin tutuklandığı aktarıldı.
Can't work that way. So I'm saying, stay in your line.
Right.
Register. Your guest stand. It could be one, two, three.
So they only wrap it? Yeah. Oh, I think I thought you told
A B D Başkanı Joe Biden, Omicron varyantının etkisiyle hızla artan Kovid on dokuz vakaları nedeniyle yaşanan test sıkıntısını gidermek için gelecek aydan itibaren dağıtmak üzere beş yüz milyon evde hızlı test kiti satın aldıklarını açıkladı. Biden, Beyaz Saray'da ülkede son dönemde hızla yayılan Omicron varyantı ve test konusunda yaşanan sıkıntılara ilişkin yeni planlarını açıkladı.
To heal, we must remember.
To heal, we must.
A B D Başkanı Omikron'la mücadele için ilk olarak aşıya teşviki artıracaklarını söyledi. Biden ayrıca aşı merkezlerini artıracaklarını ve aşılama için daha çok sağlıkçıyı görevlendireceklerini bildirdi. Biden şu anda testleri de herkes için daha erişilebilir kılmaya çalıştıklarının altını çizerek gelecek aydan itibaren bütün sigortaların evde yapılan test ücretlerini karşılayacağını söyledi. Bu haftadan itibaren en çok vakanın görüldüğü New York'ta başlayarak daha çok test merkezi kurup merkezlerin önündeki kuyrukları azaltmaya çalışacaklarını dile getiren Biden, federal hükümet yarım milyar hızlı test kiti satın alıyor ve bu kitler Ocak'tan itibaren dağıtılmaya başlanacak. Bu testler tamamen ücretsiz olacak. Halkın testi sipariş etmesi için bir de internet sayfası kuruyoruz dedi.
For the uh, forty-eight hours.
Dünyanın en büyük uçak üreticisi Boeing ile Airbus şirketleri A B D hükümetine beş G teknolojisinin havacılık endüstrisine büyük zarar verebileceği yönünde uyarıda bulundu. Boeing'in ve Airbus'un C E O'ları A B D Ulaştırma Bakanı'na beş G telefon servisi konusunda ortak imzalı bir mektup gönderdi. Mektupta beş G teknolojisinin havacılık endüstrisi üzerinde büyük bir olumsuz etki yapacağı endişesi dile getirilerek beş G uçakların güvenli bir şekilde çalışma yeteneğini olumsuz etkileyebilir uyarısı yapıldı.
Lufthansa,
beş G konusunda yapılan bir araştırmaya atıfta bulunulan mektupta, eğer Federal Havacılık Dairesi iki bin on dokuzda buna onay verseydi, şimdiye kadar yaklaşık üç yüz kırk beş bin yolcu uçağı ve beş bin dört yüz kargo uçağı gecikme, sapma veya iptallerle karşı karşıya kalacaktı ifadesi paylaşıldı. Mektupta beş G teknolojisine geçişin ertelenmesi talep edilerek Airbus ve Boeing beş G girişimini anlamak için A B D'deki diğer havacılık endüstrisi paydaşlarıyla birlikte çalışıyor açıklamasına yer verildi.
Lufthansa.
A B D dev telefon şirketleri A T and T ve Verizon, beş Ocak'tan itibaren C bandından beş G teknolojisini uygulamaya sokmayı hedefliyor. A B D'de nüfus artışının ülkenin kuruluşundan bu yana en düşük seviye olan yüzde sıfır virgül bir oranına gerilediği belirtildi. A B D Nüfus Sayım Dairesi'nin yayımladığı raporda bir Temmuz'a kadar elde edilen verilerin ülkenin kurulduğu günden bu yana nüfus artışında en yavaş oranı gösterdiği kaydedildi. Raporda yavaş büyüme hızı kısmen Kovid on dokuz pandemisi nedeniyle azalan uluslararası göç, yine azalan doğurganlık ve artan ölüm oranlarına bağlanabilir ifadesine yer verildi. Geçen yıldan bu yana ülke nüfusunda üç yüz doksan iki bin altı yüz altmış beş artış olduğu belirtildi. Sayım Dairesi'nin internet sitesindeki bilgilere göre A B D'nin şu anki nüfusu üç yüz otuz iki milyon üç yüz doksan beş bin beş yüz doksan bir.
From Cyprus to implement what they call
Bizim büyük amcamız Cahit Lütfioğlu bir Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte şehit oldu. Bugüne kadar halen daha onu, onun bedenini bulamadık, cesedini gömemedik. bir Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte Yeni Erenköy, eski Erenköy'de olan bölgede o bölgeyi koruyordu, köyümüzü koruyordu.
paramilitary group of E O K A, officially for its festive atmosphere.
We've upgraded our uh, ground troops.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Avrupa'daki istikrar ve güvenlikle ilgili konuları ele aldı.
Pandémie. Chacun de nous porte en lui une partie de la solution.
Kremlin Sarayı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Putin, Macron'la telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede Avrupa'daki istikrar ve güvenlikle ilgili konular üzerinde duruldu.
Watching and following.
Ayrıca görüşmede Rusya'nın Fransa dahil NATO ve A B D'ye ilettiği çeşitli güvenlik garantileriyle ilgili tekliflerini içeren anlaşma taslaklarına dikkat çekildi. Putin, ülkesinin bu konuda diplomasi alanındaki çalışmalarına ilişkin Macron'a bilgi verdi. Görüşmede Ukrayna meselesi ele alınırken Putin bu meseleyle ilgili Normandiya formatı zirvesinin düzenlenmesinin, Ukrayna yönetiminin Minsk anlaşmalarını uygulama yönünde atacağı adımlara bağlı olduğunu vurguladı.
В этих целях предусматривается усилить группировки войск.
Karabağ meselesinin de ele alındığı görüşmede, bölgedeki durumun istikrara kavuşmasıyla barışın sağlanması ve ulaşım bağlantılarının yeniden oluşturulması yönündeki girişimlerden memnuniyet duyulduğu dile getirildi. Rusya ve Fransa'nın bu konularda ileride de eş zamanlı hareket edeceği belirtildi.
We have real concerns about what we're seeing in the present.
For the growing incidence of hate speech.
Nijerya Devlet Başkanlığı Sözcüsü Garba Shehu, Fethullahçı terör örgütünün Türkiye ile ilişkileri baltalamasına izin vermeyeceklerini belirtti.
I understand the feeling and at the point of saying
İstanbul'da düzenlenen üçüncü Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nin ardından Facebook hesabından açıklamalarda bulunan Shehu, Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden ve Nijerya'da bulunan FETÖ üyeleri konusunda Türkiye ile ortak görüşe sahip olduklarının altını çizdi.
of hate speech.
Bu başarısız darbe girişimi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik suikast girişimiyle ilgili figürle bağlantılı bazı Türk yatırımları, okullar ve hastanelerle ilgili ifadesini kullandı. FETÖ'nün Türkiye ile ilişkileri baltalamasına izin vermeyeceklerini işaret eden Shehu, Nijerya Merkez Bankası ve Mali İstihbarat Birimlerinin sıkı takibiyle söz konusu yatırımlardan elde edilen paranın yıkıcı faaliyetleri finanse etmek için hiçbir yere taşınamayacağını vurguladı.
The army, as they explained much later,
Garba Shehu, Türkiye'nin modern ve aynı zamanda teknolojik açıdan gelişmiş bir savunma sanayisine sahip olduğunu belirtti. Türk teknolojisinin Nijerya'yı teröristlerin, adam kaçıranların ve haydutların tehdidinden kurtarma sürecini ve çabalarını kesinlikle hızlandıracağını kaydetti.
of uh, communication. Uh, the army, as they
Libya'daki Birleşmiş Milletler Destek Misyonu başkent Trablus'ta güvenlik konusunda yaşanan gelişmelerin çatışmalara dönüşebileceği uyarısında bulundu. Destek misyonu, Trablus'un bazı bölgelerinde askeri birliklerin konuşlanması ve bazı caddelerin trafiğe kapatılmasına ilişkin yazılı bir açıklama yayımladı.
Fighting as Libyan forces loyal to Commander Khalifa Haftar.
Başkentteki hareketliliğin çatışmalara dönüşebileceği uyarısında bulunulan açıklamada, destek misyonu Trablus'ta güvenlikle ilgili süren gelişmelerden endişe duyuyor ifadesi kullanıldı. Açıklamada ayrıca Libyalı etkin tüm taraflara aklı selimle hareket etmelerinin ve geçiş sürecinin başarıyla gerçekleşmesini sağlayacak seçimlerin barışçıl bir atmosferde yapılmasına katkı sunacak güvenli bir ortam hazırlamaları çağrısında bulunuldu.
Militias backing the Tripoli government.
Gün içinde Trablus'un Zaviye ve Bab bin Gaşir bölgelerinde ağır silahlı askeri araçlar konuşlandırılmış, bazı caddelerde toprak dökülerek trafiğe kapatılmıştı. Ayrıca Sidre ve Tarik Eşşuk bölgelerinde de askeri hareketlenmeler gözlenmişti. Bunun üzerine Trablus Üniversitesi'de eğitime ara verildiğini ve güvenlik gerekçesiyle öğrencilerden evlerine dönmelerinin istendiğini açıklamıştı.
Zone near Tripoli. The U N said that thousands of civilians.
Of the Israeli-Palestinian conflict.
Birleşmiş Milletler Orta Doğu Barış Süreci Özel Temsilcisi Tor Wennesland, B M Güvenlik Konseyi'ne verdiği briefingte Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te artan şiddet olaylarının ve özellikle kötüye giden güvenlik durumunun endişe verici olduğunu söyledi. Çatışmaların, saldırıların, askeri operasyonların ve İsrail'in yasa dışı yerleşim birimi planlarının devam ettiğine dikkati çeken Wennesland, Filistin'deki mali ve ekonomik krizin durumu daha da kötüleştirdiğini ifade etti. Tor Wennesland, bunun önüne geçilmezse sadece Batı Şeria'da durum daha kötüye gitmekle kalmaz, bu dinamikler Gazze'deki güvenlik durumunu da etkileyebilir ve Mayıs ayından beri süren ateşkesi tehlikeye atabilir. Tüm tarafların tansiyonu düşürmek ve sükuneti yeniden tesis etmek için derhal adım atması çok önemli dedi.
Such reforms could and should be met.
Wennesland, yirmi dokuz Eylül'den bu yana biri kadın, dördü çocuk, on iki Filistinlinin İsrail güvenlik güçlerince öldürüldüğünü ve üç yüz altı kişinin yaralandığını belirterek İsrail tarafındaysa iki kişinin öldüğünü ve otuz dokuz kişinin yaralandığını kaydetti.
Avrupa Birliği'ne ilk kez iltica başvurusu yapanların sayısının Kovid on dokuz salgını öncesi seviyeyi geçtiği, en fazla başvuruyu Afganların yaptığı açıklandı. Avrupa Birliği'nin İstatistik Ofisi Eurostat'ın verilerine göre Eylül iki bin yirmi birde geçen senenin aynı dönemine oranla yüzde elli sekizlik artışla altmış bin sekiz yüz kişi ilk kez sığınma başvurusu yaptı. Eylül iki bin yirmi bir aynı zamanda salgın başlamadan önceki Şubat iki bin yirmide alınan ilk başvuru sayısının da aşıldığı ay oldu. Söz konusu ayda ilk başvurusu reddedilmesine rağmen ikinci kez başvuranların sayısı sekiz bin altı yüz oldu ve bu da konuyla ilgili ilk verinin kaydedildiği Ağustos iki bin yirmi bire oranla yüzde otuz birlik artışa denk geldi. Eylül iki bin yirmi birde on üç bin sekiz yüz Afgan A B'ye sığınma başvurusu yaptı. Başvuru yapanların sekiz bin yedi yüzü Suriye, iki bin yedi yüzü Irak ve Bangladeş, iki bin beş yüzü Türk ve iki bin dört yüzü Pakistan vatandaşıydı. Afganlar tarafından yapılan uluslararası koruma başvurularının sayısı Ağustos iki bin yirmi bire kıyasla yüzde altmış üç arttı ve Eylül iki bin yirmi birde A B'deki tüm ilk sığınma başvurularının neredeyse dörtte birini oluşturdu. Bu kişilerin yüzde yirmi üçü Almanya, yüzde yirmi biri Fransa'ya başvururken İtalya ve İspanya onları yüzde onla izledi.
Tensions are rapidly rising in Israel as by
İsrail Başbakanı Naftali Bennett, Sağlık Kurulu'nun tavsiyesi çerçevesinde ülkede altmış yaş üzeri vatandaşlarla sağlık çalışanlarının yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında dördüncü doz aşı yapılması talimatını verdi. İsrail basınında yer alan haberlerde Bennett'in Sağlık Kurulu'nun tavsiyesini memnuniyetle karşıladığı ve yetkililere aşıların yapılması için talimat verdiği belirtildi. Haberlerde bu adımla İsrail'in potansiyel olarak dünyada belirli gruplara dördüncü doz uygulayan ilk ülke olabileceğine dikkat çekilerek altmış yaş üzeri vatandaşların ve risk grubunda bulunan sağlık çalışanlarının üçüncü doz aşının üzerinden dört ay geçmesinin ardından dördüncü doz kovid on dokuz aşısı yapacakları kaydedildi.
That did not receive the COVID nineteen vaccine.
Dün akşam toplanan İsrail Sağlık Bakanlığı'na bağlı Sağlık Kurulu'nun yüz yetmiş kişiye daha omikron varyantı teşhisi konulmasının ardından söz konusu kararı aldığı belirtilen haberlerde ülkede omikron varyantı teşhisi konulan hasta sayısının üç yüz kırk bire yükseldiğinin doğrulandığı ifade edildi.
Declined to comment immediately. This follows a pause.
It's a tiny treatment that could have big
Dünyanın en çok kullanılan ilaçlarından olan kan inceltici heparini burun spreyine dönüştüren Avustralyalı bilim insanları, ilacın kovid on dokuza karşı koruma sağlayıp sağlamadığını görmek için deneme çalışması yürütüyor.
that helps COVID Penetrate cells like
Deneme çalışmalarının iki bin yirmi ikinin ortasına kadar devam edeceğini ve ilacın etkili olması durumunda aşılarla kullanılabileceğini belirten araştırmacılar, spreyin kovid on dokuza yakalanmış kişilerin burnuna püskürtüldüğünde onları iyileştirdiğini belirtiyor. Melbourne Kuzey Sağlık Tıbbi Bölüm Direktörü Profesör Don Campbell, kan inceltici ilaç heparinin virüsü burundan içeri sokmayarak hücrelerde çoğalmasını durdurabileceğine dair veri bulmaları ihtimalini çılgın bir fikir olarak değerlendirdi. Dünyada en çok kullanılan ikinci ilaç olan kan inceltici heparinin ucuz ve dağıtımının kolay olduğunu belirten Campbell, yeni bir varyantın ortaya çıkması önemli değil, bu ilaç virüsün hücrelere yerleşmesini engelleyecektir. İşe yarayacağını gösterebileceğimizden çok eminim ve insanlar işe, alışverişe ve okula gitmeden önce bunu kullanabilecekler ifadesini kullandı.
In the first phase of trials. Twelve people will be
Ist ja fast ein bisschen viel Eigenlob. Die S P D ist eine soziale
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, eyalet başbakanlarıyla yaptığı toplantı sonrası düzenlediği basın toplantısında alınan yeni önlemleri açıkladı.
Mehr.
Scholz, yeni varyantın çok daha hızlı bulaşabildiğine dikkati çekerek koronavirüs Noel tatili yapmıyor dedi. Alman şansölye sorunlar ortaya çıkana kadar beklemeyeceklerini belirterek aşılanmamış olanlar henüz ikna olmuş değil, hakim olan karamsarlığı paylaşmıyorum ancak aşı olmayan herkes büyük bir riske maruz kalıyor diye konuştu. Scholz aşının zorunlu olmasından yana olduğunu vurgulayarak yüksek bir aşılama oranına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz ifadesini kullandı. Yeni önlemlere göre yirmi sekiz Aralık'tan itibaren aşılı olanlar veya kovid on dokuz geçirip iyileşenler en fazla on kişiye kadar bir araya gelebilecek. on dört yaşından küçükler bundan muaf olacak. Aşı olmayanlarsa sadece bir haneden iki kişi, başka bir haneden iki kişiyle bir araya gelebilecek. Gece kulübü ve diskotek gibi mekanlar kapalı kalacak. Halka açık yerlerde toplantı ve havai fişek gösterileri yapılamayacak ve havai fişek satılamayacak. Polis, itfaiye, hastane gibi kritik yerlerde çalışanlar salgın planlarını bir an önce gözden geçirip güncelleyecek. Salgınla mücadeleyle ilgili bir sonraki değerlendirme toplantısı yedi Ocak iki bin yirmi ikide yapılacak.
Ha? Bak şurada kötü. Evet, geçmiş olsun. Senenin başlarında böyle uzay fotoğraflarına olan ilgim artmaya başladı. İşte nasıl bir şey yapabilirim? Zaman zaman Samanyolu çekimleri yapıyordum makinamla.
Ne zaman ki bu çalışmalarımı paylaşmaya başladıkça insanların ilgisini, alakasını gördüm. Ve işte NASA'nın uzaya yollamış olduğu, bundan otuz sene önce yollamış olduğu Hubble uzay teleskobu'nun fotoğraflarının bizlere açık olduğunu gördüm. Yani ham hallerinin, işlenmemiş hallerinin halka açık olduğunu gördüm ve oradan indirip bu sefer oradan işlemeye başladım. Astrofotoğrafçılıkla uğraşan belli sayıda insan var, kendileri çekip kendileri paylaşan ama benim yaptığım şekilde sadece ham verileri indirip işleyip paylaşan kimse yok. Kainatta yalnız olmadığımızı anlamak, anlamalarını sağlamak yani. Çok küçük olduğumuzu, hani baktığımızda mesela bu cisimler çok büyük mesafeler. Yani yüz binlerce yılda kat edilemeyecek mesafeler sadece parmağımızın iki arasına sığabilecek gibi ekranda ama aslında o aradaki mesafe yüz binlerce senede ancak gidilebilecek mesafeler. İnsan bunu düşündüğü zaman dünyanın orada bir bir hiç olduğunu <laughs> düşündüğünüzde üzerindeki insanların da hiç artı hiç olduğunu hani hayal edip insanların birbirlerine kötülük yapmamaları. Bu küçücük dünyada hiçbir hiç olarak birbirimize kötülük yapmayalım, kötülük yapmayalım. Hani kötülüklerle uğraşmayalım. Gayem biraz da bu aslında.
Kent merkezindeki Demeter Tapınağı kutsal alanının içerisinde çalışmalarımız yine yoğunlaştı. Ve bu alanda biz e, tapınağın hemen önünde, e, avlunun ortasında tapınağın sunağına, yani altar yapısına ait e, kalıntılara rastladık. E, yaklaşık beş metre genişliğinde e, en az iki basamaklı bir altyapıya sahip bir e, yapı bu sunak. E, tabii üst yapısına ait çok fazla veri yok elimizde. Temelleri e, sayesinde biz planını çıkarabiliyoruz. Yine çalışmalar sırasında bu sunağın üstünde yer aldığını düşündüğümüz bir sunak masasına ait bir parça ele geçti. Sunaklar aslında buraya e, sunu amaçlı gelen insanların ya da ibadet amaçlı gelen insanların e, doğrudan e, ilişki kurduğu yapılar, yapıların başında gelir. E, yani buraya gelen insanlar tapınağın içine kadar girmezler. Avluya girerler ve sunağın önünde eğer kurban keseceklerse ya da herhangi bir sunu yapacaklarsa bu sunak önünde yaparlar. E, o yüzden sunak da tabii ki tapınakla aynı dönemden, aynı çağdan bir yapı. E, bu alan, yani Demeter Tapınağı'nın bulunduğu alan, daha geç dönemlerde tapınak işlevini yitirdikten sonra farklı amaçlarla kullanılmış. Bizans döneminde özellikle atölyeler, işlikler ve dükkanlar olduğunu biz anlıyoruz. Bu süreç içerisinde buralara sarnıçlar da yapılmış ve tapınağın avlusu içerisinde oldukça derin, içi toprakla dolmuş bir sarnıca rastladık.